Sayın Divan Kurulu Başkanım, Sayın Başkanım, Yönetim Kurulu üyelerimiz, değerli basın mensubu arkadaşlarımız, dostlarımız ve büyük Fenerbahçe taraftarına bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Mesut Özil bugün resmen bizimle beraber. Tabii başkanımızdan sonra konuşmak kolay olmuyor. O çok güzel cümleler seçince ben çok uzunca çalışmadım dersimi, arkadaşlarla beraber bazı notlar aldık. Onları söylemeye çalışacağım sizlere. Mesut'un renklerine bağlı olduğu Fenerbahçe Spor Kulübü'ne hoş geldin diyorum Mesut'a. Fenerbahçe'nin şanlı tarihinde hepimizin bildiği gibi çok büyük transferler oldu. Başkanımızın dediği gibi Mesut hepimiz için güzel bir rüyaydı. Mesut için de çocukluğunun hayaliydi. Bugün bu noktaya gelmesinde başkanımızın dediği gibi, saydığı isimler gibi bizlerin de birazcık payı olduysa yönetim kurulu arkadaşlarımla, abilerimle beraber ne mutlu bizlere. Ben bu transfer sırasında daha yakından tanıdığım Mesut'la alakalı birkaç şey söylemek istiyorum aslında. Mesut insani değerleri, mütevazi duruşu, samimice ülkesine, memleketine bağlılığıyla bütün gençlere örnek olabilecek bir kişi benim gözümde, gönlümde. Ne mutlu ki bu güzel insan Fenerbahçeli, Fenerbahçeli olacak bugün itibariyle. Şanlı formamızın altında nice maçlara çıkacak inşallah. Ben değerli eşi Amine Hanım'a da teşekkür etmek istiyorum. Ailesine çok teşekkür etmek istiyorum. Onun da en az bizim kadar bence bu işte, bu transferde payı oldu diye düşünüyorum. Özil ailesinin bu samimi gerçek ilgisi gerçekten bizim için çok memnuniyet vericiydi. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Sözlerimi yavaş yavaş toparlamam gerekiyorsa gerçekten bizim çok iyi bir takımımız var. Mesut'la beraber çok da iyi bir hocamız var. Mesut'la beraber çok da güçlenecek bir takımımız olacağını düşünüyorum. Kupalar beraber kaldıracağız inşallah. Bütün Fenerbahçe ailesi ve Türkiye Mesut'u kucaklamak için bence sabırsızlanıyor. Ben çok da fazla uzun konuşmayayım, sözü Mesut'a bırakayım. Bugün ve yarın inşallah iyi günde, kötü günde inşallah hep Mesut'la beraber olacağız. Onu yalnız bırakmayacağız. Tekrar ailemize hoş geldin diyorum.
Sayın Emre Belözoğlu'na da